Selam aleyküm arkadaşlar. Benim mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün kahve sütlü ekmek yapacağım. Şöyle hepsini göstereceğim. 2 adet yumurtam var. Bir yandan kırıp bir yandan tarifini vereceğim. Şöyle bir kaç gram? 7 gram bir paket mayam var. Dur kaşığıyla ölçeyim en iyisi. Şöyle bir yemek kaşığı sile dolu değil iyice. Şöyle az hafif eksik dene mayam var. Şöyle bir yarım çay bardağından onu da ölçeceğim kaşığına. 1 2 3 4 kaşık toz şekerim var. Yarım çay bardağı kahve sütüm var. Bunların hepsini alıyorum. Bir bardakta dolusu şöyle çay bardağıyla ılık sıcak sütüm var. Bunların hepsini karıştıracağım. Kahve sütü koyu olduğuna akmadı. Unumu da ölçeceğim. Kaç bardak olduğunu. Yumurta sütünün pişmeden şunu karıştırayım. Üzeri içinde hamurunun bir dolu dolu bir kaşık tereyağım var. Oda sıcaklığında. Birazdan erir maya. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Şimdi eridi mayam. Şöyle bir bardak unumu boşaltayım. Şu ikinci bardak ne olursa.
Dolu dolu 2 bardak, belki daha alabilir. Öbür unumu da hazırlayayım. Şimdi yoğuracağım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Bakacağım. Un isterse, çünkü ölçüler tam gelmiyor. Bak, bir bardak daha un yiyecek. Şöyle 2 kaşık daha un alırım. Bakacağım 2,5 bardak olacak. Şöyle arkadaşlar 2,5 bardak, 3,5 bardak un alacak herhalde. Bunu ben hep aslında göz kararı kullanırım da bunu tam vereyim diye düşündüm. 2,5 bardak dedi, 2 kaşık un gitti. Yarım bardaktan. 2 yemek kaşığı un yedi. Buraya alıp burada iyice yoğurup geri tabağıma alacağım. Hamurum da oldu. Şöyle iyice hamuru ne kadar yoğurursanız o kadar iyi olur. Böreğiniz olsun, ekmeğiniz olsun.
Ben şimdi buraya yağımı da alacağım. Dolu dolu bir kaşık yağım var. Arkadaşlar unu da depeleme 3 bardak koyduğunuz bir tam karar gelir. Gerçi bardakların büyüklüğüne de bakıyor, una da. Her unda kimi eksik gelir, kimi fazla gelir bilemiyorum. Göz kararı kon en iyisi. Şöyle bunu iyice hamura yedireceğim. Çok güzel bir ekmek oluyor, lezzetli. Tatlı gibi. Tatlının yerine, çayların yanına kolay, çok güzel oluyor. Denemenizi arkadaşlar tavsiye ederim. Şöyle arkadaşlar YouTube kanalıma da abone olmadıysanız abone olun. Yorumlarınızı da bekliyorum. İnşallah olursanız yeni tariflerden haberdar olursunuz. Bugün Kadir Gecesi. Bütün Müslüman aleminin Kadir Geceleri de mübarek olsun. Allah'ım çoluğunuzla çocuğunuzla tekrarına nasip eylesin. İnşallah. Şunu alayım. Hamurumu da yağsını iyice yedirdim. Oldu hamurum da. Ben bunu şimdi şöyle yağlı, bunun yüzüne yağ sürmeye gerek yok. Ben bunu aldım buraya. Şöyle yüzüne naylonlayayım. Biraz çekeyim, bu kabarmayı bırakacağım, mayalansın. Görüşecek. Mayalandıktan sonra şöyle çava almasın, tez mayalanır. Üzerine bir bez örttüğünüz müydü arkadaşlar, hemen bu mayalanır. Çok sürmez. Bir saate kadar, bir saat beklerse çok güzel olur.
Hamurum mayalandı. Bismillah. Oh, ne güzel mayalanmış. Kabarmış. Ben bunları şimdi bezi edeceğim. Mayasını alayım. Daha tepside de mayalanacak. Şöyle 5 dakikada bezisi mayalanacak. Bakayım kaç tane bezi çıkacak. Ona göre bezler küçük olacak. Şöyle mandalinden az küçük büyük küçük mandalinler gibi. Şöyle bakayım kaç tane çıkacak. Bunu göstereceğim. Kaç tane çıkarsa çok da büyük olmasın. Böyle sıktığınız zaman bir karar oluyor. Hepsi de aynı karar olur. 13 tane bezim çıktı. Şöyle dinlendireceğim. 5 dakika kadar kendine gelsin. Ondan sonra yapmaya başlayacağım. Bezim dinlendi. Şimdi şöyle açmaya başlayacağım. Şöyle uzunca bunu şöyle biraz da böyle dinlenecek. Şurası açılmadan.
Hepsini böyle bu şekil açacağım. Bir daha açayım. 13 bezinin 13'ünü de böyle bu şekilde açacağım. Böyle dinlendikten sonra bir 5 dakika daha dinlenecek. Sonuncu kaldı. Bir tane. Şöyle. Şimdi böyle olduktan sonra böyle edeceğim. Ondan sonra da burayı böyle iyi kapatın ki hiç açılma olmasın. Tekrar böyle. Şimdi ben bunu 5 dakika daha dinlenmeye bırakacağım. Şimdi dinlendi arkadaşlar. Ben şimdi yapacağım. Yapakını da göstereceğim. 5 dakika yeterlidir dinlenmesi. Bunu böyle aynı saç örer gibi şöyle tek dolayacağınız. Geri bunu da buradan geçirip böyle şöyle bir kek kalıbım var. Onu yağladım. Onun böyle içine yerleştireceğim. Hemen çabuk çabuk yapayım. Acayip bir tel tel oluyor, lezzetli. Şöyle dolandırayım. İşte. Daha şişecek, biraz aralık bırakın. Yanında. Hiç açılmaz, korkma.
Şöyle ucunu bu yandan çıkartacağız alt taraftan. Sonuncu bunu da yapayım. İşte arkadaşlar şöyle biraz şöyle araları açık olsun, kabaracak zaten. Böyle kabaracak. Şimdi ben bahçeye götüreceğim bunu. Orada pişireceğim Allah izin verirse. Bahçede görüşürük. Arkadaşlar.
Haydi.
Bakın arkadaşlar, şimdi fırına atıyorum ekmeğimi.
Haydi bismillah.
At at şöyle kaldır şey teli, tel kaynar. Ocağın içinden çıkarttık. Şimdi pişinecek, görüşürük. Arkadaşlar bakın bahçemi şu biberleri ektim dün. Şunlar da daha ekilecek. Daha şurada da bir karık ekili. Hepsini ektim, hazırladım.
Gelin.
Açtın. Bakalım kızarmış mı? Oh oh, Mina Mina nasıl güzel olmuş. Altını kalın ettim yanmasın. Bir şu teli geri koy. Kapat. Görüyor musun nasıl güzel olmuş. Üstünün şeysini
Kandıramadım başında.
arındıramadı, hiç sorma. Hı. Bunu da böyle sıcak ana dökecek.
Anne koyayım mı içine?
Hı.
İçin tepsinin üstünde mi süreceğiz?
Hı. Yok yok. Sürer koruk. Dur, tepsinin üstüne sürersen yanar. Tamam Mina.
Elin kara olur. Bak kara oldu. Ne yapacak onu sen?
O şimdi donar. Çok güzel olur. Bu da sütüne
Tamam bir şey olmaz.
Şey olmaz.
Kahve sütünden tereyağı.
Hadi kalk da şu şeyi yıka. Hadi daha bak orada.
Hı, yüzünde.
Hı hı.
Oh nasıl da olmuş kıpkırmızı. Arkadaşlar pişti pamuk gibi, altı yanmış mı? Yok çok şükür. Yanmamış. Mina. Bakın. Şöyle. Dur şunları koyayım Mina. Bakın arkadaşlar. Bakın tel tel. Çok güzel oluyor. Denen. Şimdi orucu açınca yiyecek afiyetçe. Hoşça kalınız arkadaşlar. Sağlıklı kalın. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşürüz inşallah.